Bu bölümde bütün polisleri, bütün Los Santos'u peşimize takacağız arkadaşlar. Hızlı bir şekilde buradan kaçmam lazım. Hayır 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 hayır. Süper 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 süper. beş işte bu. üç iki bir. Allah, geçmek üzere. Geçmek üzere. Geçmek üzere. Atla atla atla. Gir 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 suya gir suya gir. Çabuk çabuk çabuk. Çok yakınız arkadaşlar. Muazzam bir şey. İnanılmaz bir şey abi. Bunun büyüklüğüne bak. Şunun büyüklüğüne bakın arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. G T A beş hepiniz tekrardan hoş geldiniz. G T A beşte inanılmaz bir bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde bütün polisleri, bütün Los Santos'u peşimize takacağız arkadaşlar. Bütün polisler geldikten sonra suyun dibine inmeye çalışacağız ve orada çok değişik bir şey karşımızda olacak. Bu yeni gelen update'ten sonra oldu arkadaşlar. Ama sadece polisler peşimizden geldikten sonra oluyor. Bir şekilde aşağı inip ondan sonra kaçma imkanımız oluyor ama denizin altında gördüğünüz şeye inanamayacaksınız arkadaşlar. Çok ama çok felaket bir şey. Beğeni butonları unutmuyorsunuz. Bir de şöyle bir şey anlatayım size arkadaşlar. Bakın, çoğu arkadaşımız bildirimleri halen ama halen açmadı. Şu an ekranda görebiliyorsunuz bildirimleri nasıl açacağınızı arkadaşlar. Kesinlikle girin, bütün bildirimleri açın ve hiçbir videomuzu kaçırmamış olursunuz. Başlayalım mı? Bence başlayalım. Yolumuz uzun. Polisleri peşimize takacağız arkadaşlar. Böyle düz beş yıldız yapamam arkadaşlar. Mecbur beş yıldız olduktan sonra direkt denize doğru gitmem lazım. Başlayalım mı? Şöyle yapayım mı? Bakayım, polisleri kapatmışım. Şimdi polisler açık. Şimdi biraz psikopatlaşalım, tamam mı? Hazır mıyız chat? Hazır mıyız? Beğeni attın mı? Yapıştırdın mı beğeni? Canımsın. Şundan başlayalım mesela. Selamun aleyküm. Abla sen gittin. Bu bir. Halen yıldız gelmedi. Severiz. Gel baba, yıldızlar gel. Abla. Kusura bakma abla. Uy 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 uy. Bir yıldız severiz. Gel. Biraz psikopatlaşacağız dedim ben burada. İki tane leş. iki kişi de burada öldü. Halen bir yıldız. O kadar şey yaptım. Sadece bir yıldız mı geldi? İki kişi de buradan gitti. Halen bir yıldız. Bu abla da gitti. İki yıldız oldu. Severiz. Abi selam aleyküm. Uy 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 uy. Helal olsun be. Kafayı salladı, devam etti ya lan. Başka bir şey demiyorum, yemin ediyorum. Gel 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 gel. İki yıldız çok az. Çok az. Abi selam aleyküm. Motora mı bindin? Ay yazık. Ölmedi lan. Şimdi gitti. Tamam, bu da gitti. Polisler geliyor. Canımsınız. Gelin. Gelin baba. Abi kusura bakma. Abi sen de bakma. Sen de bakma. Sen de bakma. Sen de sen de. Abla kusura bakma. Şuraya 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 şuraya. Şuraya. Kusura bakmayın. Allah belanı. <laughs> Aa, polis severiz.
üç yıldız işte bu. Araba bozuldu. Araba gitmiyor. Ha gidiyor. Daha demin ne oldu öyle? Polisler gel. Severiz gel. Aldım bunu da. Sen de gel. Sen de aldım. Dur şunları alayım dur. Çık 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 çık. Aldım bunu. Şunu da aldım. O polis. Bin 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 bin. Ne üç yıldız mı? üç yıldız mı? Çok az. Beğenmedim. Sevmedim. Çok az. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Ha süper. Abi polis burada var ya, polis. Kedicik kaç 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 kaç. Bu da gitti. Bu da gitti. dört yıldız işte bu. beş yıldız çok az arkadaşlar. Çekil abi. Abi çekil buradan. Gözünü seveyim uzaklaşın abi. Psikopat sahneye indi abi. Hızlı bir şekilde buradan kaçmam lazım. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır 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 olamaz olamaz olamaz. Yakalanmayacağım yakalanmayacağım. dört yıldızım halen dört yıldız. Bas bas bas. Allah belanı vermesin. Bas baba. Abi aracın sesini dinleyin abi. Sirenlerin sesini dinle. <laughs> Sanki başka bir yerinden çıkıyor ses. O ne abi öyle? Bas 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 bas. Kaç? dört yıldız. SWAT severim. Sizi bekliyordum lan. Sizi bekliyordum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. O arabayı bana ver. Bu arabanın şeyi çıktı. Koş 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 koş. Hayır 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 dur. Hayır hayır kalk kalk. dört yıldız çabuk bin çabuk bin çabuk bin. Çık baba. Çık baba. Go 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 go. Sen benim sen bana mı vuruyordun? Çekilin lan çekilin lan. Abi açıl açıl, buradan atlayacağım araçlar. Buradan atlayacağım, başka çarem yok. Geliyor herkes arkamda. Çekil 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 çekil. Let's go. İşte bu. Buradan direkt basıyoruz arkadaşlar ta öbür tarafa doğru. dört yıldızdayız halen. beş yıldız daha halen olmadı. Failed diyor ilk devirde. Ha completed. İşte bu. İşte severiz. Gel baba. Yolu kapatmış. Şey koydun mu? Koymuş. Tekerler patlayacak. Hayır hayır hayır. Son anda. Son anda bak şeyi koymuş. Teker patlatma şeyi koymuş. Yer miyim lan ben? Devam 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 devam. Şöyle bir şundan kurtulabilsem. Bas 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 bas. Aç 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 aç. Yine yapmış. Yine yolu kapatacak bak. Aha. Yolu kapatmış. Allah kapatmış burada. Sen mi yaptın lan? Sen mi yaptın bunu? Ezerim. Ezerim dedim mi ezerim. Havayı da bir güzel yapalım şöyle. Oh mis gibi oldu hava. Allah. Geliyorlar. Geliyorlar. Yine yol gitti. Tekerler gitti baba. Tekerler iptal. Buradan yukarı çıkabilirsem efsane olur. Dört yıldız halen ya. Halen dört yıldız baba. Güzel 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 güzel. Seni düşürebilir miyim buradan? İnsene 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 insene. Çabuk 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 çabuk. Bunları patlatmam lazım herhalde arkadaşlar. Gel bakayım buraya. Tamam bunu aldım, bu bir. Süper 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 süper. Gel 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 gel. Sen daha mı helikopter geldi? Gelmiş. Bu helikopteri ben buradan alamam. Helikopteri patlatacak ya, dur. İndirmem lazım. Neredesin? Görüşürüz. Bin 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 bin. Bin bin bin. Bas bas bas. Şurada su tarafına geçmem lazım da halen dört yıldızdayız. Şu beş yıldızı yapamadık bir türlü. Yapmamız lazım arkadaşlar.
Ya abi araba bir doğru düz geçsene şuradan ya. Düzelt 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 düzelt. Tarafına geçmem lazım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde su tarafına geçmem lazım. Ha şuradan çıkarım herhalde. İşte bu. Çok iyi. Halen ama halen dört yıldız ya. Çıldıracağım. Şöyle o zaman C dörtleri bir öttürelim. Gel sen buraya. Gel. Gel. Tamam bu gitti. Oo patlamadı lan. Tamam. What? dört yıldız halen. Halen dört yıldız daha. beş ol artık. beş. İşte bu. İşte bu. Şu an buradan hızlı bir şekilde kaçmam lazım da kaçabilirsem. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Vallahi yakaladılar. Hayır hayır hayır. Yok böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Hayır. Uzaklaş. Bas buradan. Süper. Su tarafına doğru. Hemen şunun arkası su arkadaşlar. Buraya geçmem lazım. Çekil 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 çekil. Dört yıldızdayım. Abi uçak al. Uçak al. Helikopter al. Bir şey al. Yoksa bunlar beni yiyecek. Vehicle. Repeater repeater. Vehicle spawn. Ee, planes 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 burada. Basra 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 basra. Basra neredesin? Basra. Go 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 go. Hemen hemen suya gitmem lazım. beş yıldızdaki suya gitmem lazım. Uç uç uç. Patlatacaklar. Hayır hayır hayır. Halen beş yıldız. Halen beş yıldız. Suya geçmem lazım arkadaşlar. beş yıldız biten suya geçmem lazım. Çabuk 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 çabuk. üç, iki, bir. Allah geçmek üzere. Geçmek üzere. Geçmek üzere. Atla atla atla. Gir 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 suya gir suya gir. Çabuk çabuk çabuk. Vallahi beş yıldızda girdim. Ne sürdü ama? beş yıldızda girdim. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi iyi bakın. Şimdi denizde bir yerde bir şey görmemiz lazım arkadaşlar. Böyle sarı bir şey. Aa gördüm. Bakın burada. Vallahi gördüm. Buna doğru geçmemiz lazım arkadaşlar. Buna doğru gitmemiz lazım. Şöyle bir şey yapalım dur. Vehicle spawn al. Boat sağ. Ulan bu kadar zor olacağını bilmiyordum yemin ediyorum bak. Bas baba. Şu turbo şeyini de açayım. Vehicle. Vehicle'da turbo şeyi vardı. Nerede o? Boost. Aa burada. Bas şu tarafa doğru gösteriyor bizi. Bu tarafa doğru gitmemiz lazım arkadaşlar. Polislerden kurtuluyoruz neredeyse. Bas Allah polisler geliyor. Şu polislerden şimdi artık o şeyi bulduk arkadaşlar. Polislerden kurtulabiliriz. Çekil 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 çekil. Polisi çek polisi çek. Go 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 go. Görüşürüz polisler. Buldum yemin ederim buldum. Şimdi direkt oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım neyin nesiymiş. Sürebiliyor muyuz? Ne bir şey? Hiç... Aa görüyorum lan buradan. Vallahi görüyorum. İleri bakın abi. Umut gösteriyordur. Umut ileride bak dağ gibi bir şey var. Gösteriyorsundur Umut büyük ihtimal. Bak baba ileriye bakın görürsünüz arkadaşlar. Sudan böyle bir şey çıkmış gibi duruyor. Geldik neredeyse. Çok yakınız. Arkadaşlar muazzam bir şey. İnanılmaz bir şey abi. Sürülüyor mu ki? Vallahi çok merak ediyorum ha. Geldik neredeyse. Çok yakınız arkadaşlar. Bu denizin ortasında be. Şuna bak. Denizin ortasında. Oha bu büyük bir şey abi. Bu küçük bir şey değil. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi bak bu bottan yanına gitti mi göreceksiniz ne kadar büyük bir şey olduğunu. Şuna bak. Oha bu. Allah patlatma lan sakın.
Şunun büyüklüğüne bak. Şunun büyüklüğüne bakın arkadaşlar. İnanılmaz bir şey. Atla abi, atla bak, şuradan çıkılıyormuş. Yüz yüz yüz. Şuradan çıkılıyor mu? Nah çıkılıyor. Bu ne biçim şey lan merdiven? Allah ben merdiven zannettim ya. Dur arkadan çıkarız dur. Dal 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 dal. Şunun büyüklüğüne bak baba. Ve arkadaşlar üstüne çıktık. Ulan çıkacak yer bulamadım var ya. Sabahtan beri gez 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 gez. Ta arka kuyruğa gelip oradan çıkıyormuşuz arkadaşlar. Geldim, bu ne? Bu sürülüyor deme. Sakın ha. Vallahi billahi sürülüyor. Yemin ederim sürülüyor. Abi ben bu kocaman şeyi mi süreceğim şimdi? İnanılmaz abi. Şuna bakar mısın? Bu önü mü? Ön taraf herhalde bu. Çıkılıyor mu? Çıkılıyor. Buranın ön tarafı arkadaşlar. Aa burada da giriş var. Bura ne? Buradan da giriş yapabiliyorsun. Ve buradan da giriş yapabiliyorsun. Her taraftan giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın pencereleri görüyor musunuz? Herhalde ben oradan bakacağım abi. Dur bir girelim şunun içine dur. Dur. Ee, gir baba. Sürüyorum deme. Arkadaşlar sürüyorum. Yemin ederim sürüyorum. Roket atma falan var diyor. Oha. Roket at. Roket mi attı şu an? Aa gidiyor bak gidiyor. Bak görüyorsunuz. Bir şey yazdım daha demin ha. Bak gör, suyun altına nasıl giriliyor? Böyle. Roket at. Ay o roket gidiyor bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Oha. Efsane. Nasıl yukarı çıkıyorum geri? Böyle mi? Ha tamam. Böyle yaptığımda da yukarı çıkıyoruz. Oha rokete bak, rokete bak, rokete bak. <laughs> Efsane. Bir de şöyle bir şey var. Periskop diyor E ile. E'ye basayım. Oha. Bunlar ateş mi ediyor? Dur bakayım bir. Oo bundan bundan bakabiliyorsunuz etrafta düşman falan var mı diye. Periskopla aynen şöyle delik var ya oradan bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Şundan da oha bomba mı patladı orada? Şundan da herhalde şey yapabiliyorsunuz. Bak roket gönderiyorum. Ama suyun altında, suyun altına girsene bir. Gir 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 gir. Girdim. Periskop çalışmıyor mu burada? He. Periskop az çalışıyor burada. Okey. Missile fire ready diyor. Gönder baba. Daha mı ineceğim? Dur bakayım. Gönder baba. Yok. Yukarı çıkmam lazım. Yoksa kayboluyor arkadaşlar. Çık yukarı baba. Yukarı çıktı mı ne diyor, duyuyorsunuz. Abi çok değişik bir şey. Dur ben bunu öğrenmem lazım. Şimdi şurada roketler falan filan var. Tamam. Onları anladım. Bu roket gönderiyor. Arkadan büyük bir büyük roket falan yazıyor yukarıda. Onu göremiyorum ya. Bunu şehrin ortasına götürmem yok mu lan? Götürebilirsem efsane olur ama zor be. Oha gidiyor bak, roketler gidiyor. Arkadaşlar bu çok büyük be. Çok büyük bir şey abi. Allah. Bunu şöyle yapsam alıyor muyum? Aa, alabiliyorum. Yok kaldır yukarı, yukarı kaldır bir.
O vallahi kaldırdım lan. Böyle şehre götürmem yok mu arkadaşlar? Gel baba. Gel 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 gel. Ya havalimanına bunu sokacağım arkadaşlar. Uçak geldi mi bakalım ne olacak, tamam mı? Oraya saldırıyoruz. Havalimanında görüşürüz abi. Geldik arkadaşlar, geldik. Şu an havalimanındayız. Şöyle şuraya bıraksam patlamaz inşallah. O uçak geliyor. Dur. Biraz in. Tamam. Uçak geliyor arkadaşlar. Vallahi uçak geliyor. Abi. Bu buna çarptı mı ne olacak arkadaşlar? Denizden çıkardık. Geliyor. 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 Hangisi patlar? Uçak mı bu mu? Yoruma yazın. Hadi. Yapma. Yapma. Fren. Frenle. Frenle. İkisi de patlamadı. İkisi de patlamadı. İk, yemin ederim ikisi de patlamadı. Yok artık. <laughs> Efsane baba. Şöyle, e, şeyi alsam buradan ateş etti mi direkt oraya mı gidiyor? Bak gitti. Gördünüz arkadaşlar. Şöyle yapsam şey yapamıyorum. Şuraya ateş et. Ha ulan tabii ki döndüremem ya. Doğru doğru doğru. Aa gittim lan. Ha, şeye bastım mı gidiyorum. Doğru doğru. Doğru doğru. Turbo var ya, turbo açık ya. Turboya bastım mı gidiyor. Dur bir bir şey yapacağım. Aklıma çok süper bir şey geldi. Uçak orada değil mi? Bunu sadece eğlence amacıyla yapıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Abi düz yapalım ya. Dur şuna doğru gelsin. Ha. Bakın şimdi. Hazır mıyız? üç, iki, bir. Büyük çatışma abi. Boom! <laughs> Patlattık arkadaşlar. Geri suya inebilir miyiz böyle hızlı bir şekilde? Gir suya gir. Hadi. Girdik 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 girdik. İşte bu baba. Ve sulardayız tekrardan. Çalıştır motorları. Let's go baba. Efsane. Denizin altına giriyoruz arkadaşlar. Başka bir bölüme görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi Türkpro'da kalıyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.